Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz çevremizdeki hayvanlar konusu. Hadi başlayalım. Çevremizdeki hayvanlar canlı varlıklardır. Hayvanlar da bizim gibi doğanın bir parçasıdır. Çevremizde yaşayan hayvanları tanımamız gerekir çocuklar. Mesela balıklar. Denizlerde, okyanuslarda değil mi? Bir sürü çeşit ne var? Balıklar var. Yunus, köpek balığı ve birçok çeşitli farklı balıklar mevcut. Kuşlar mesela değil mi? Farklı farklı kuş çeşitleri var çocuklar. Güvercini, kartalı, şahini değil mi? Birçok kuşlar var. Sürüngenler, yılan, kaplumbağa, kertenkele gibi. Böcekler, uğur böceği, karınca, sinek gibi değil mi? Böcekler var. Peki evcil hayvanlarımıza bakalım. At, inek, koyun gibi evcil hayvanlar var. Balıklar, kuşlar, sürüngenler ve böcekler doğada beslenme ve barınmalarını kendileri yapıyor çocuklar. Evcil hayvanlar ise insanlar tarafından beslenir. Evcil hayvanların barınakları insanlar tarafından yapılır. Evcil hayvanlara gelin bir bakalım. Evcil hayvanların etinden, sütünden, yününden ve gücünden yararlanırız. İnek, koyun, keçi, at ve eşek gibi evcil hayvanlar ot ile beslenir. Balıklar bitkisel ve hayvansal besinlerle beslenir çocuklar. Kuşlar böcek, solucan ve bitki tohumlarıyla beslenir. Kümes. Mesela kümeste kimler yaşar? Ördek, kaz, horoz, tavuk değil mi? Kümeste yaşar. Ağılda keçiler, koyunlar yaşar. Ahırda ise at, inek gibi hayvanlar yaşar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.